Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Evet, bugün hemen tarihe bir bakalım. on sekiz on dokuz Kasım haftası burç yorumları ile devam ediyoruz. İki gün iki gün yapacağım arkadaşlar. on sekiz on dokuz Kasım haftası Koç burcundayız. Sevgili koçlar, yükseleni Güneş burcu, Ay burcu Koç olan arkadaşlarım. Hepiniz izleyebilirsiniz. Beğenen, abone olan arkadaşlar niyetimize dahildir. Sizler de niyetimize dahil olmak için kanalımıza abone olmayı ve beğeni atmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalımızın içeriğinde burçlara özel kahve tarot bakımları ve zamansız zamana yapılan aklımdaki kişi açılımları mevcuttur. Kanal içeriğine girerek görebilirsiniz. Ayrıca kanalımızın süper teşekkür butonu da aktif. Oradan yaptığınız destekler de sokak hayvanlarına yaptığımız desteklerin içine ekleniyor. Hangi niyetle destek oluyorsanız niyetiniz gerçek olsun arkadaşlar. Evet, haydi bakalım sevgili koçlar, on sekiz on dokuz Kasım haftası. Bakalım genel enerjiler bize ne verecek? Şöyle bir genel enerjine bakalım. Kolektife bir bakım, size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin. Alma verme dengesini koruyabilmek adına beğeni atmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Ayrıca Instagram Duru alt tire fal kanalı ve açıklamalardaki linkten bizlere ulaşabilirsiniz. Arkadaşlar genel enerjinize baktığımda diyor ki birleşme olasılığı, asma bir köprü, araya bir denge, bir köprü, bir bağlantı, bir iletişim kurulacak diyor. Ee, tekrar başlama olasılığınız çok yüksek ama senin bu çağrıyı reddetme ihtimalinde var diyor arkadaşım. Bazı uzaklaşmalar yaşanmış, bunu ilişkiyle alakalı söylüyor ve, e, ondan gelecek bir çağrı. Eğer ki bu çağrıyı reddedersen, kabul etmezsen ya da onun adımını, e, ters döndürürsen aranızdaki sessizlik, mesafe bir müddet uzayabilir. O yüzden birleşme olasılığını ortadan kaldırmak istemiyorsan gelecek olan çağrıya okey demen gerekiyor dedi. Öğrenmen gereken ve öğretmen gerekenler, yani karşındaki kişiye anlatman gerekenler olabilir. Bunun için onu reddetmek yerine onu kabul edip konuşman lazım dedi. Ee, uzlaşmalar olacak aranızda. Eğer ki müsaade edersen konuşmasına, e, gelmesine müsaade edersen aranızda uzlaşmalar olacak. Ve bu uzlaşmanın sonunda sen de mutlu olacaksın diyor arkadaşım. Tek ayak üstünde dans. Neden? Çünkü dengeler yerine oturacak dedi. E, iletişimsiz olduğunuz döngüde sizin de ruhsal manada dengenizin bozulduğunu, e, ve ciddi anlamda düşündüğünüzü gösteriyor. Ve ondan gelen adıma evet dersen, e, bu dengenin yerine oturacağını da gösteriyor arkadaşım. Evet, peki Rumi bize ne verecek bakalım arkadaşlar.
Sebat, kılıçların dörtlüsü, değneklerin ası, kadehlerin sultanı ve dinarların içi olanı. Evet, genel enerjilerle hemen hemen aynı. Diyor ki neşesini şakıyan bir kuş gibi sana tekrar gelen birisi var. Ve gelen kişi sana aslında mutluluk getiriyor. Senin kalbini fethettiğin kişi ve senin de kalbini fetheden kişi diyor arkadaşım. Ee, bu kişiden gelen adıma okey dersen e, ruhun içinde bulunduğu boşluktan kurtulacak diyor. E, duaların bu yönde zaten arkadaşım. O yüzden kişinin gelmesiyle, adım atmasıyla ya da iletişimi başlatmasıyla sen de hayattan keyif almaya başlayacaksın diyor. Devam edelim. Kılıçların üçlüsü, değneklerin beşlisi, kılıçların ikilisi, güneş ve yıldız. Evet, bu kısımla uyumlanan arkadaşlarım. Egonu bırak. Ego sana zarar verir. Ego senin yanlış karar almana sebep olur. Egolar senin yanlış adım atmana ve yanlış konuşmana sebep olur. Bu da senin yolunu tıkar diyor arkadaşım. Evet, içinde yaşadığın bir keder var ama şükür ki bu keder seni aslında Allah'a yakınlaştıran bir keder. Ee, yakın vadede ruhun sonsuz mutluluğa kavuşacak diyor arkadaşım. Sonsuz mutluluk derken güneş kartı, artık dünde yaşadığın sıkıntılar dünde kalıyor. Önümüzdeki süreç senin için oldukça aydınlık ve oldukça parlak. Çünkü bir dileğin gerçekleşecek dedi arkadaşım. Bir dileğinin gerçekleşi, gerçekleşmesiyle bu bir ilişkiyle alakalı dilekse sonu evlilik. Bu bir işle alakalı dilekse emekliliğe kadar gidebilecek bir iş başlangıcı seni bekliyor olarak gözüküyor. Bu hafta klasik tarotu Rumi'den yapmak istedik. Bakalım keşiş, aşıklar, çarkıfelek, Azize ve kadehlerin ası. Aşkın binlerce dili var ve karşındaki kişi de sana aşkını anlatmaya çalışacak diyor. Seçilmiş olansın bu ilişki için, bu aşk için seçilmiş olansın arkadaşım. Sadece bazı bilgilere hakim değilsin. Ee, şu an aranızda sessizlik vardır. Bu sessizlikten kaynaklı bazı bilgilere hakim değilsindir. Karşındaki kişi bu sessizliği bozacak ee, ve sen de aşk şarabıyla sarhoş olduğunu hissedeceksin diyor. Çünkü e, o kişiden gelecek adım, o kişiden gelecek bilgi senin kalbinin tamamlanmasını e, ve kalbinin huzur bulmasını sağlayacak. Evet, aşıklar tekrar kavuşuyor diyor arkadaşlar. Peki duygular kartım size ne verecek bakalım. Aklınızdaki kişinin size karşı duyguları nelermiş bakalım.
Arkadaşlar aklınızdaki kişi e, bir hırsla, intikam duygusuyla ya da kızgınlıkla geri çekilmiş. Şu an için aslında yanlış yaptığının farkında, idrakında, diyor ki ben yanlış yaptım. Bunun aydınlanmasını yaşıyorum. Ayrıca sana kıyamıyorum da diyor. Hem aşık hem de size karşı vicdan yaptığını söylüyor. Adım atma, kavuşma isteği çok yüksek çünkü huzura, mutluluğa ihtiyacı olduğunu ve hasret kaldığını söylüyor. Ancak reddedilme korkusu çok yüksek arkadaşlar. Ya reddedilirim korkusuyla birazcık tedirginlik yaşıyor olarak gözüküyor. Ama e, ne kadar tedirginlik yaşarsa yaşasın ondan gelecek bir adım var diyor. Peki periler kartımın size mesajı ne olacak bakalım. İki tane kart alacağım arkadaşlar. Bu birinci, ikinci. İki kartımın arasında seçebilirsiniz. Bu hafta için, bu iki gün için size ne mesaj verecek? Birinci ve ikinci kartım. Birinci kartımı seçen arkadaşlar hayaller dedi. Hayallerinden asla vazgeçme. Peşinden gidecek gücünüz varsa hayalleriniz gerçek olacak diyor. Peki ikinci kartımı seçen arkadaşım anı yaşa dedi. Geçmişe müdahale edemeyiz ama gelecekte olacaklara müdahale edebiliriz. Geçmişte yaşamayın, anı yaşayın ve her şeyin güzel olacağına inanın diyor. Evet, kolektifin en yüksek hayrına olsun arkadaşlar. Size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.